Yani önce dedi ki Millet İttifakı'nın altı benzemezin bir masaya gelip ortak bir tavır üretmeye çalışması bir demokratik olgunluktur. Evet. Burada HDP'nin olmaması da büyük bir eksikliktir. Siyasetçi değilim. Yani işte şu partinin şu hassasiyeti vardır, bu partinin bu hassasiyeti vardır, şu sebeple olmuştur, bu sebeple olmamıştır. Ben bunları bilmem. Ama ben bir sosyal bilimci olarak adına ne denir bilmem. Yani geniş ittifak, gevşek ittifak, başka bir şey. Ama HDP'nin masanın dışında bırakılmasının ben yanlış bir tavır olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ben siyasetçi değilim. Sayın Vekilim bir sürü sebep sayabilir ve her biri haklıdır da siyasetçi olarak, ama sosyal bilimci olarak ben bunun eksik olduğunun altını çizmem gerekiyor. Tabii ki yani ikincisi yani ikinci altılı masa ki bu da altı partinin birleşmesiyle meydana gelmiştir. HDP ittifakı, Emek Özgürlük İttifakı %10-11 civarları bir oya sahiptir. Hiçbir kamuoyu şirketi aklında kaldığı kadarıyla %8'in altında hesap etmedi.
Evet, ben de hiç görmedim.
%12 civarlarına kadar da oyları çıkıyor. Yani ortalama %8-10 civarları bir oy şeyi var. Millet yani Cumhurbaşkanlığı ile ilgili yapılan anketlere baktığımızda da ne henüz daha ismi tam netleşmeyen Millet İttifakı adayının ne de Tayyip Erdoğan'ın %60'larda 70'lerde gezinmediğini görüyoruz. Yani bayağı bir ortada bir durum var. Bu durumda kilidi çözecek olan, düğümü çözecek olan partinin Emek Özgürlük İttifakı olduğu çok açık seçik ortada.